Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız ve uyguladığımız bir kelime, muhasebe. Yani karşılıklı hesaplaşma, hesap görmek, hesap işleriyle uğraşmak. Evimizin gelir gider dengesi için muhasebe yapıyoruz. İşyerimizin gelir gider dengesi için muhasebe yapıyoruz. Ev, araba, arsa satın alırken muhasebe yapıyoruz. Kendimizin ve çocuklarımızın istikbali için muhasebe yapıyoruz. Peki asıl olan istikbalimiz için muhasebe yapıyor muyuz? Malum, istikbal gelecek demektir. Müslümanın asıl geleceği ise ahirettir ve en büyük muhasebe orada olacaktır. Tabii ki dünyalık işlerimiz için, ailemiz için muhasebe yapacağız. Yapmazsak sıkıntı yaşarız. Ama yine de bu sıkıntılar telafi edilebilir, tolere edilebilir. Ancak asıl olan ahiret muhasebesini yapmazsak ve ona göre yaşamazsak telafisi mümkün olmayan işler başımıza gelmesi muhtemeldir. İnsan yaşamı boyunca ömür muhasebesi yapmalı. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak kendini hesaba çekmeli. Bugün Allah için ne yaptım? Bu ay Allah için ne yaptım? Bu yıl Allah için ne yaptım diye düşünmeli, tefekkür etmeli ve kendine şunları sormalı insan. Yaradan Rabbimi çok seviyorum ama ona kulluk yapabiliyor muyum? Rabbimin verdiği nimetlere şükür mü ediyorum yoksa nankörlük mü? Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimi çok seviyorum ama onun sözlerinin, davranışlarının ve ahlakının benim hayatımda ne kadar karşılığı var? Ona mı tabi oluyorum yoksa onu tanımayan modern Ebu Cehillere mi? Ölümden çok korkuyorum, aklıma getirmemek için her yolu deniyorum ama ölüm sonrası için ne hazırlık yapıyorum? Ateşten çok korkuyorum, cennete gitmek istiyorum ama cennetlik işler ne kadar yapıyorum? Kendi hatalarımı düzeltip tövbe etmek yerine niçin başkalarının ayıplarıyla uğraşıyorum? Evet, her geçen gün, her geçen yıl ömrümüzden giderken daha çok Allah'a yaklaşmalı, daha çok tefekkür etmeliyiz. Ne kadar yaygın olursa olsun onun razı olmadığı, hoş görmediği işlerden son derece uzak durmalıyız. Unutmayalım, piyango, toto, loto gibi şans oyunları yaygın olabilir ama haramdır. Tıpkı faizin yaygın olup haram olduğu gibi, tıpkı nikahsız birlikteliklerin her ne kadar yaygın olsa da haram olduğu gibi. Dostlar, içinde bulunduğumuz yıl nasıl ki bizi bırakıp gidiyor ve giderken de bizden bir şeyler götürüyorsa, bir gün bu fani alemden biz de gideceğiz. Selam olsun gök kubbede hoş bir sada bırakanlara. Ne güzel demiş üstad. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.